Ee,
Bu sene çubuk da yaptı.
Çubuk da yaptı.
Tanem de güzel.
Tane de güzel.
Ee, evet.
Peki şey olarak, yıl olarak bu sene yılı nasıl değerlendirirsiniz? Şöyle gelin.
Bu sene yıl özellikle Mayıs ayında e, aşırı sıcaklar bağları haliyle etkiledi. Evet.
Her noktada aynı olduğu görünsün. Şimdi burada yaprak canlılığı, çubuk, çubukların olgunlaşması, bunlardan da bahsedelim.
Evet.
Yeni yıl çubuklarının
Evet. Çubuklar da e, çok ince ve zayıftı.
İnce ve zayıftı.
Bu sene görüyorsunuz kendinizle.
Şöyle göster. Şöyle yeni yıl şeylerinizi.
Şöyle göstereyim. Evet, da alt tarafta. Onları da tavsiye ettim. Mutlaka kullanmalarını istiyorum.
Gelip geçen, gelip geçen, buradan gelip geçen
Az önce dediğiniz gibi mal meydanda yani.
on beş Ağustos iki bin yirmi Manisa Saruhanlı Gümülceli'deyiz. Yanımızda Nizamettin Bey, e, rekor gelişim müşterimiz.
Evet.
Burada e, bağlarında bu sene rekor gelişim ürünümüzü kullandılar.
Evet, doğrudur.
E, burada neydi? Neler oldu? Neler gördük? Kısaca bir özetleyelim.
Burada geçen sene e, çok az bir çubuk vardı. Ondan sonra toprak tatlı çubuk, tatlı çubuk e, dört bin iki yüz metrekare.
Bu bağın önce cinsini tatlı çubuk. Hı hı. dört bin iki yüz metrekare bir alanda.
Evet, geçen sene e, yeterli miktarda gübre kullanmama rağmen e, bağda yeterli çubuk olmadı.
Evet.
Ama kışın Ocak ayında e, rekor gelişim gübresi kullandım.
Evet. Burada bu bağ kaç yaşında? Kaçıncı bıçak ya da onu söyleyelim.
Bu dördüncü bıçak.
Dördüncü bıçakta bir bağ.
Evet, dördüncü bıçaktır.
Ee, ne zaman kullandık? Kullanım tarihi?
Ocak ayında kullandım.
Ocak iki bin yirmide kullandık.
Evet.
Evet.
Dekara bir buçuk torba kullandım.
Bir buçuk torba.
Ee, özellikle e, kara toprak olan yerde e, çubuklarım daha zayıftı. Çubuk yapamıyordu.
Hı hı.
Hem çubuk yaptı hem de e, siz kendiniz de görüyorsunuz.
Şöyle gösterelim şuradan üzümü.
Siz kendiniz de görüyorsunuz.
Şöyle geniş alarak.
Tanem de e, çok güzel oldu.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi.
Şimdi bu sene e,
Bu sene çubuk da yaptı.
çubuk da yaptı.
Tanem de güzel.
Tane de güzel.
Ee, evet.
Peki şey olarak, yıl olarak bu sene yılı nasıl değerlendirirsiniz? Şöyle gelin.
Bu sene yıl özellikle Mayıs ayında e, aşırı sıcaklar bağları haliyle etkiledi.
Yani bağcılıkla ilgili bu sene sezon çok iyi geçmiyor iklim.
Evet, çok iyi geçmiyor.
Ee, Mayıs'ın on üç, on beş, on yedisi arasında kırk bir kırk iki derece, son elli altmış yılın en sıcak yılı geçti.
Aynen. Aynen. Evet.
Ama bizim bağ
Bir de kış yağmurlarının e, az yağmadı, yağması da etkili oldu.
az, az yağdı.
Evet.
Şimdi bağımızda geçen sene çubuk sürme sorunu vardı.
Aynen.
Bu kadar bu kalitede üzüm alıyor biliyor muyduk geçen sene?
Hayır, tanesi ufaktı.
Ufaktı. Şu an on numara diyebilir miyiz bunlara?
Evet, gayet güzel, memnunum. Ve seneye daha iyi olacağını, çünkü bağ, bağ da kendini toparladı.
on numara. Tabii.
Seneye daha iyi olacağına inanıyorum.
Bağımız, bağımız kendini toparlayacak. Şöyle gelelim.
Evet.
Yavaş yavaş göstererek gidelim.
Ve bir şey daha söyleyeceğim. Ee, vermiş olduğum su miktarı da geçen seneye göre daha az.
Devam edin siz anlatmaya. Şimdi e, kış yağmurlarının kış yağmurlarının az olmasına rağmen e, verdiğimiz su az.
Onu da söyleyeyim. Evet. Evet.
Şöyle gösterin. Ekranda görülsün. Şöyle.
Ee, burada izliyorsunuz. Herhangi bir silkme ile alakalı bir sorun var mı?
Burada hiç silkme olmadı.
Silkme olmadı.
Burada olmadı.
Ee, şey olarak gayet güzel. Şurayı da şöyle gösterelim. Şöyle.
Evet.
Şimdi sulama konusuna gelelim. Bu sene kış yağmurları biraz dengesizdi. Ee, yaz da şu saatten sonra aşırı sıcak geçiyor.
Evet.
Ee, ne tasarruf sağladı? Sulamayla ilgili topraktaki değişimin sulamaya ne kadar faydası oldu?
Mesela geçen sene ben buraya e, on günde bir suluyordum. Tatlı çubuk olduğu için.
Tamam. Hı hı.
Bu sene iki haftada bir suluyorum. Geçen ve bir de geçen sene e, çubuk az olduğu için ben burada dekardan beş yüz kilo bile alamamıştım.
Yani
Bu sene siz de görüyorsunuz.
bu sene ne bekliyoruz?
Ben bu sene buradan e, yedi yüz elli kilo falan düşünüyorum. Seneye de hedefim bir ton.
Bir ton. İnşallah daha iyi olacak. Şöyle gösterelim şurayı da. Şu alttan da. Yani her noktada aynı olduğu görünsün.
Evet.
Şimdi burada yaprak canlılığı, çubuk, çubukların olgunlaşması.
Evet.
Bunlardan da bahsedelim. Yeni yıl çubuklarının.
Evet. Çubuklar da e, çok ince ve zayıftı.
İnce ve zayıftı.
Bu sene görüyorsunuz kendinizde.
Şöyle göster. Şöyle yeni yıl şeylerimizi.
Şöyle göstereyim. Evet. Bu sene çubuklar da gayet güzel.
Çubuklarımız da iyi. Yeni yıla da bu da verimimizin iyi olacağını gösteriyor.
Evet. Aynen.
Allah izin verirse.
Aynen.
Şimdi bitki canlılığına devam ediyor. Yaprak canlılığı koruyor. Yaprak sayısı fazla. Üzüm tutumumuz güzel. Şöyle tekrar gösterelim. Üreticiler görsün. Ee, burada rekor gelişim ürünümüz kullanıldı topraktan.
Evet.
Şunu söyleyeyim. Ee, bu seneden gelecek yılı hazırlıyoruz.
Evet.
Ee, bağcılıkta da bir önceki yıldan bir sonraki yıla geçiş oluyor. Sulamadan tasarruf ettik. Zamanda yüzde elli zaman tasarrufumuz var.
Aynen. Aynen.
Yani e, sulama aralığımız.
Evet.
E, çubuklarımız oldu, sürdü. Üzümümüz, tutumumuz iyi. Tane irileşmemiz güzel.
Tanemiz güzel. Evet.
E, bir de burada atmadığınız bir yer vardı. Orada da mesela bir sırada yettirememişsiniz.
Evet.
Baktık şimdi az önce taneler ufak.
Taneler ufak.
Sürgün gene az.
Sürgün yine az.
Cansız bağımız.
Evet.
Yaprak sayısı az.
Ee, o biraz da tesadüf oldu. Ee, yani aradaki farkı e, siz de ben de net bir şekilde görmüş oldum.
Yani aslında şöyle e, rekor gelişim e, on iki yıldan beri üretilen bir ürün.
Öyle söyleyeyim. Evet.
Türkiye genelinde satılıyor. E, burada biz bunları biliyoruz ama bu videoları şunun için çekiyoruz.
Evet.
Şimdi üreticilerimizin de bazı e, yeni teknolojileri, yeni sistemleri, yeni ürünleri görmesi, alıp kullanıp denemeleri ve onlara örnek olması amacıyla. Şimdi e, rekor gelişim kullandınız, bir bedel ödediniz.
Evet.
Ödediğinizin bedelin karşılığı kaç katı size dönmüştür burada? Ekonomik anlamda ne hesaplayabilirsiniz geçen yıla göre?
Vallahi şöyle bir şey. Geçen sene dediğim gibi işte e, bağ bakımsızdı, çubuk azdı.
Hı hı, tamam.
Sürgün yapamıyordu.
Hem gelecek yılı hazırladık.
Gelecek yıl hazırladık. Ondan sonra tanem güzel, çubuğum güzel.
Tanemiz güzel.
Seneye yani bir kere e, sekiz yüz ile bir ton arası burada e, ürün bekliyorum.
Hı hı. Bu sene zaten yeterince şey yaptık. Ee, şöyle bir bağ üstü gösterebilir miyiz?
Evet.
Güneş almazsa şöyle üstte tepeler hala sürüyor. Dönelim böyle.
Gelelim şurada. Ee, rekor gelişimi öncelikle Manisa bölgesinde zaten e, üzüm denince Türkiye'de Manisa birinci sırada.
Evet, doğrudur.
Tavsiye eder misiniz? Gönül rahatlığıyla.
Evet. E, hatta bu civarda e, komşu e, köylülerim var.
Evet.
Onların da tatlı çubuk şu üstümde, karşımda, alt tarafta.
Hı hı.
Onları da tavsiye ettim. Mutlaka kullanmalarını istiyorum.
Gelip geçen, gelip geçen, buradan gelip geçen, tabii.
Az önce dediğiniz gibi mal meydanda yani.
Gelip geçen buradaki e, diğer üreticiler bağınızla ilgili ne yorum yapıyor?
Evet.
Onlar da o bu değişimin farkında mı?
Evet, farkında. Az önce hatta oturmuş olduğumuz arkadaş, e, işte sen bağa ne kullandın?
Hı hı.
Senin bağında geçen sene nazaran işte bir yeşillik, balkanlık. Yani çok uyuzdu, uyuz bir bağdı, öyle söyleyeyim.
Şu anda
Dal, dal sürgün yapamıyordu. Hem şu an üzüm var hem de dal budak yaptı. Su, su kullanma miktarım da azaldı.
hı hı.
Her yönden memnunum yani.
Ee, buradan bir ekleme yapmak istiyorum. Rekor Gübre A Ş firmasının e, Rekor Gelişim taban ürünü artı yapraktan uyguladığımız Rekor Gübre. Yaprak gübremiz var. Bir dahaki sezona bağların uyanış döneminde başlayacağız.
Evet. Onu kullanacağız. Evet.
E, tutuma kadar. Tutumdan sonra da bir kere ve bağ ve diğer ürünlerde zeytin olur, farklı meyve ağaçlarında hasat sonrası bakımlarda kışa girmeden bir kere uygulama öneriyoruz.
Evet.
Var mı eklemek istediğiniz buradan?
Oldu. Rekor Gelişim'e çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Almış olduğunuz para kat ve kat helal olsun.
Biz de e, teşekkür ediyoruz.
Çok memnunum.
E,
Ve bütün çiftçi arkadaşlara da rekor gelişimi öneriyorum. Gönül rahatlığıyla kullanabilirler.